Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp 50 TL'ye tamir ediyorum.
Siz çiğ verin yemekleri, zaten hep çiğ çiğ verdiniz.
Ye iç olmazsa yemeğin çiğ, senin yüreğin gibi.
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var. Yeni açıldı hatta.
İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Şekerli bir sakızdın ağzında. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına
Sen hiç birinden intikam aldın mı? İntikam aptallığın işidir.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vakti.
Anneme dedim 3 adama gideceğim. Dedi 3 adamdakinin baban duymasın gözü.
Bu zayıflığının inceliğinin sırrını bir söylesen ya. Ay kız.
Evet ya.
Ya canım şöyle söyleyeyim. Ay vallahi şu an fark ettim. Zayıf olmanın formülü senden daha şişmanlarla arkadaş olmak.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Okula gitmeyi sevmiyorum çünkü 8 saat yani zaman kaybediyorum.